Merhabalar, eğitimimizin konusu Bizim Hesap Muhasebe programında tedarikçiler, yani satıcı açmak. Satıcı kartını nasıl açarız? Tedarikçiler bölümünden yeni tedarikçi ekleye gireriz. Aynı müşteride yaptığımız şekilde tedarikçimizi de açabiliriz. Tedarikçimizin ismini yazalım. Ege Ticaret diyelim. Resim ekleyebiliriz. Carisine geldik. Vergi dairesi, vergi numarası ya da TC numarası, gerçek kişilikli ise TC'sini yapabiliriz. Banka bilgilerini yazabiliriz. Eğer vadeli çalışıyorsak vadeli kısmını tarih olarak gün, ay, yıl yazabiliriz. Açılış bakiyesi varsa açılış bakiyesini yazabiliriz. Tedarikçi bize borçlu ise eksi girebiliriz. İletişim bilgilerine geldik. Yetkili kişiyi yazabiliriz. Yetkiliye Derya yazalım. E-postası, adresini, telefonu, diğer iletişim bilgilerini yazabiliriz. Diğer kısmına geldiğimizde sınıflandırmaları yapabiliriz. Not ekleyebiliriz. Varsa muhasebe kodu veya barkod girilebilir. Muhasebe kodumuz bizim 320 olacak. 001 dediğimizde 320 001 olarak açabiliriz. Tabii ki bunları muhasebe kısmından kodlarımızı açıp gelip buradan kodumuzu seçmemiz gerekli. Şimdilik bu şekilde nasıl yazıldığını, alt hesabın açılışını göstermek istedim. Bu şekilde kalsın. Not varsa notumuzu yazabiliyoruz. Evet, kaydedelim tedarikçimizi. Evet, Ege Ticaret tedarikçimiz kaydedildi. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.